Senin nasıl gidiyor asıl? Var mı hayatında biri?
Ya benim hayatımda biri yok da. Annemler bana uygun birini bulmuşlar bile. Evlendirmek istiyorlar beni.
Aa, kimle?
Boş verin şimdi ya. Hiç canımızı sıkmayalım.
Ya evet ya, kimmiş o şanssız adam? Söylesene, merak ettik.
Dilara söyle hadi, merak ettim.
Ya Alper var ya, Celil Efendi'nin oğlu. Yani iyi çocuk, hoş çocuk kabul ediyorum. Yani sonradan okudu, savcı oldu tamam ama bana göre biri değil yani. Hem benim kalbimde başka biri var. Yani ne büyük saçmalık ama değil mi? Beşik kertmesi miyiz biz? Yani sanki daha bebekken sözümüzü kesmişler. Yani annem ve babam da olsalar kiminle evleneceğime onlar karar veremezler ki. Dağ başı mı canım burası?